Ailem gelin. Yavru pitbull ıstakozun mezarını ziyaret edeceğiz. Bu ne ailem sürü gibi. Eyvallah gelin ailem. Prens, Pasto, Karaçimen, Mayos abim, Set abim, Asya abim, Fındık, bir de ben Kartopu, tavuk göğsü, korsan ve e, korsan tavuk, korsan prenses ve o habur eksik, bir de annem, bir de annem, annem beyaz şeker. Ailem, nerede kaldınız? Gelsiniz de. Geldiniz çok şükür. Haydi ailem. Gelin. Istakozun mezarını ziyaret edelim. Yazık yavru. Burasıydı. Istakoz benim. Johnny amcan. Gelin ailem gelin. Durun basmayın mezara. Istakoz. Aha. Ah yavrum ah. Ölmenin vaktini bulmuştun ya. Siyah ölüm de öldü ama. Merak etme. Anne, baba. Beni unuttunuz sanırım. Benim prenses. Ben de geldim. Beni unutulmam. Istakoz, rahmetli. Prenses, kızım. Senin burada ne işin var kızım? Yavrum. Burada ne işin var? Biz mezarlığa geldik ıstakozu ziyaret etmeye mezar. Anne anne. Istakoz kim? Kimden bahsediyorsunuz siz? Istakoz ölmüş birisi. Ay ya, nereden çıktı bu ya? Istakoz yavru. Mezarlığı rahatlıkla yat yavru. Yavru pitbull ıstakoz. Aha. Ölmeseydin keşke. Uf uf. Ya mezarını ziyaret ediyor senin. Huzur içinde yatıyorsundur umarım. Evet. Evet Asya abim doğru dedi. Huzur içinde yat ıstakoz. Gerçi seni toprağa vereli bir ay falan oldu. Huzur içinde yat yavrum. Evet. Sen, Johnny ile biz senin ram, baban katil pitbull planıyla birlikte babanın ölüsünü görmüştük. Seni biz almıştık yanımıza. Yo, iyi bir yavruydun. Toprağın bol olsun. Oğlum, ben gidiyorum. Şu an sinirli durumdayım. Ben gidiyorum.
Şimdi gidiyorum. Buradan bir olaylara bir el atmak istiyorum. Görüyor musun? Şu günleri görmek ne güzel. Bir yavru pitbull ölmüş. Lan. Lan. Paris. Gel. Azabım lan be. Azap. Merhaba pitbull kardeş. Bakıyorum da çok hüzünlüsün. Öyle değil mi ya? Öyle değil mi ya şey? Um, ismini de karıştırıyorum senin de. Paris Paris. Heh. Aynı değil mi? Ulan Azap. Sen kimsin de bana karşısın lan? Siz kimsiniz lan? Gelin lan. Gelin. Gel lan buraya. Paris'miş neymiş. Kimsiniz de bana artistlik yapacaksınız lan? Azap. Seni zaten öldürürüm. Ah, karşılık veremezsin lan. Karşılık ver lan. Aralar Fatih Johnny'yi dövemezsiniz lan. Ama döverim diyorsanız dövün bakalım. Azaba tek, tek attım. Gördünüz. Gel lan. Senin içinden geçeceğim oğlum. İkincisi de insanlar bize bakıyor lan. Ama neyse bakarlarsa baksınlar. Sizi böyle bitiririm. Dur. Dur Johnny dur. Şu an sana anlatacağım ama videonun girişi gelsin. Haydi. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull Hayat'a devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi G T A beşte Pitbull hayatında bomba bölümünde geride bırakmıştık. Bugün arkadaşlar ıstakozun mezarını ziyarete geldik. Bugün arkadaşlar Johnny öyle bir kişiye tanışacak ki bugün video biraz, bugün giriş biraz geç geldi. Arkadaşlar ben girişi valla erken yapacaktım, unuttum. Erken şimdi aklıma geldi. Size kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün seriye başka bir karakter daha gelecek. Arkadaşlar haydi bakalım. Devam edelim. Yapma Johnny dur yapma. Set abinin ben set set. Dur. Dur öldüremezsin onları dur. Bu ne, bir Dalmaçyalı bir Doberman. Dalmaçyalı. Bu ölmüş. Doberman. Doberman da ölmüş. Johnny sen ne yaptın? Boş ver ben abi. Boş ver. Şu an aşırı sinirliyim. Şimdi bunu öldüreceğim, sen dur orada. Kimdi lan o? Hey dur orada. Dur. Benim adım Siyah Pitbull Zehir lan. Zehir. Dur orada. Bir, bir kişi daha öldürmene izin veremem.
Benim oğlum. Dur orada Johnny. Dur. Namını duydum. Niye öldürdün o köpekleri? Hı? Kime sordun da yaptın bunu? Sen de kimsin? Bir siyah pitbull zehir diye birisini tanımıyorum. Bana bak. Bak sataşma bize. Sonun bak çok kötü olur kardeş. Bak ısırırım seni. Sen kimi ısırıyorsun lan? Kimi ısırıyorsun? Beni ısırmaya yetin yetiyorsa ısır bakayım. Ya bak bu koyarım yapışırsın buradan ha. Bana bak. Dur orada. Hayır ayrılın. Johnny hayır. Kavga etmeyin. Zehir kardeş. Bak. Bunlar Johnny artistlik yapmış ve Johnny de bunları öldürmüş. Benim elemanlarım, benim elemanlarım mı bunlar lan? Benim elemanlarımı öldürmüş gitmiş. Bunlar Johnny'ye bir şey yapmamış. Johnny, niye masum yere öldürmüşsün bunları? Bir Dalmaçyalı, bir Doberman. Niye lan? Benim. Dur. Bu kardeş, özür dilerim bunları öldürdüğüm için Zehir kardeş. Vallaha sinirliydim. Beni sinir ettiler, öldürüverdim. Özür dilerim. Kar bana bak Johnny kardeş. Ee, sıkıntı yok, tamam. Arkadaş olalım mı? Merhaba, ben Zehir. Senin ismin de Johnny'ymiş. Memnun oldum. Sen de bundan böyle arkadaş oluruz. Oluruz. Zehir kardeş. Biz seninle çok güzel arkadaş oluruz. Lakin senden istediğim bir şey var. Ne Johnny kardeş? Söyle yapayım. Hemen söyleyeyim. Seni dövmek istiyorum biraz. Oha, kanı çıktı. Sen bana kimsin de artistlik yapıyorsun lan? Gel buraya. Hua! Seni döveceğim. Zehir. Gel buraya. Beni, beni durduramaz kimse lan. Seni döveceğim. Bana bak lan. Dur ısırma beni. Ah! Güçlü ısırıyor. Neyse. Vallahi vallahi seninle iyi arkadaş olduk Johnny.
I'm calling Weasel News.
İnşallah umalım da mutluluklarımız burada sona ermesin. İnşallah sona ermez. Stay. Ben dur şimdi sana bir şey yap. Ah!
Someone tell me they filmed that.
Doberman. Sen bana geçen artistlik yapan Doberman. Allah. Ha, kaç tabi. Johnny. Geçen bize artistlik yapan o Doberman'ı kaçırdım. Bize daha sataşamaz. Gel. Gel bakalım. Şuradaki köpeklere bir bak.
Oğlum. Ne dersin Ferhun, e, Ferhune? Sence biz bu köpekleri dövüştürsek çok acayip para kazanırız değil mi? Hem de nasıl? Zengin oluruz lan, zengin. Bu köpekleri bir an önce yakalayıp götürelim. Gene. Bunları yakalarız lakin şu an biz mezar, mezarlıktayız. Tayız ve şu an biz yanımızda silah falan da yok. En iyisi gel. Biz silah falan alalım. Satın al, siyah silah satın alıp gelelim. Hadi gel. Bunları yakalayacağız. Dövüştürüp acayip paralar kazanacağız. Uf uf. Var ya ne zengin oluruz var ya. Bir, bir bilsen. Heh. Koş oğlum Chucky koş. Johnny'nin başına bir şey gelmesin. Ay, onu bırakamam. Ya Johnny'nin başına bir şey gelirse? Ah! Düşürüm ben de zaten. Chucky koş, Chucky koş. Durduralım şunu. Johnny'nin yanına gitmem lazım. Onu yalnız bırakamam. Başına bir şey gelir. Johnny! Ben yanındayım senin. Ay, Johnny değil bu. Merak et. Ben geldim. Bir şey olamam, yapamazlar. Çakal sürüsü her zaman şehirde de vardır. Her çakal sürüsü bir yerde değil, her yerdedir. Yapamamızı iyi, çok korkarım. Aa! Doberman'a bir saldır. Ah! <laughs> Ben geldim. Ah! Gel bakalım. Bana kimse bir şey yapamaz. Kurt. Dur lan. Dur. Kimsin? Ah. Bu ne lan? Chucky, senin burada ne işin var? Videonun sonu. Yo, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün John Istakoz'un mezarını ziyaret etti ve Zehir'le tanıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bu Zehir'i gördük arkadaşlar bugün bu seride. Haydi görüşürüz.